Karayip ülkesi Haiti bir kez daha suikast girişimiyle sarsıldı. 7 Temmuz'da Devlet Başkanı Jovenel Moïse'in suikast sonucu öldürülmesinin ardından geçici olarak başbakanlığa atanan Ariel Henry'e de 1 Ocak günü suikast girişiminde bulunulmuştu. O anların yeni görüntüsü ortaya çıktı.
Haiti'nin geçici başbakanı Ariel Henry 1 Ocak günü yaptığı kilise ziyaretinin ardından saldırıya uğradı. Beraberindeki askerler ve korumalar saldırıyı püskürttü. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Haiti 1 Ocak'ta Başbakan Ariel Henry'e gerçekleştirilen suikast girişimiyle sarsıldı. Henry'nin yara almadığı ancak bir kişinin öldüğü suikast girişiminin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülere göre Henry'nin ulusal bağımsızlığın 218. yıl dönümünün kutlandığı Bağımsızlık Günü kapsamında geldiği Gonaives şehrindeki kiliseden çıktığı sırada ateş açılıyor. Korumalarının ise Henry'nin etrafını kapattığı ve araçlara doğru koştuğu anlar kameraya yansıyor. Henry bölgeden uzaklaştırılırken silahlar ateşlenmeye devam ediyor. Çıkan çatışmanın bir süre daha devam ettiği görülüyor. Haiti Devlet Başkanı Jovenel Moïse de geçtiğimiz 7 Temmuz'da başkent Port-au-Prince'te bulunan özel rezidansında silahlı kişilerce düzenlenen suikast sonucu hayatını kaybetmişti. Saldırıda Moïse'in eşi Martine Moïse ise yaralanmıştı.